E, israfın tanımını biraz daha genişlettiniz haklı olarak. Ve bu ülkede insanlar ekmek kuyruğunda, bu ülkede insanlar et kuyruğunda, yağ kuyruğunda, pirinç kuyruğunda, market market geziyor emekli.
Evet, işte zaten acınacak halimiz de bu. Aslında hem milletimiz acınacak duruma düşmüş oluyor ama iktidar bundan ders almıyor. Yani ben şöyle yapayım.
Yani görüyor da mı ders almıyor? Çünkü Nurettin Nebati'ye bakıyoruz, ekonomi çok güzel diyor.
Gör,
Çünkü yani onu değerlendirmesi de öyle.
evet tabii saraydan saraya, köşkten köşke, kendisinin destek verip de o destekten faydalanan insanların kendisine yaptığı ikramları görünce ne problem ki var ki diyor Türkiye'de. Bunu der tabii. Halkın arasına karışmaktan korkuyorlar. Gitsin o kuyruğa girsin bakayım. Bir ekmek kuyruğuna girsin. Bir et kuyruğuna girsin. Emin olun yüzünü kaldırıp kimsenin yüzüne bakamaz, kafasını kaldırıp. Ha başka yerde mangalda kül bırakmazsınız. Keyfiniz yerinde. Etrafınızdaki insanlar sizi ne söylerseniz söyleyin alkışlıyor. Bu halkın içinde olmak manasına gelmez. Halkın derdiyle dertlenmek manasına gelmez. Halkın sıkıntısını gidermek manasına gelmez. Mahkemeye düştünüz. E, mahkemeye düşen herkes iktidar tarafından bir destek arama mecburiyetinde kalıyor. İktidarın size desteği yoksa vay geldi halinize. Hele de iktidara karşı bir davanız varsa kazanma ihtimaliniz ortadan kalkıyor.
O zaman adalete güven, hukuka güven.
Şimdi bir ülkede zaten biz ekonomiden bahsediyoruz vesairede de bir numaralı bir devletin işi adaleti tesistir, güvenliği tesistir. Eğer bir memlekette adalet kamil manada işlemiyorsa mekanizması, o ülkede yaşanmaz. Çünkü en ufacık bir problemle karşı karşıya kaldığınız zaman sizi koruyacak mahkemeye gidemezsiniz. Mahkemenin vereceği karar size bağlıdır, yapınıza bağlıdır, iktidara olan tutumunuza bağlıdır o iktidara karşı. Siz iktidara karşı bir tutum belirlemişseniz hakkınızı aramaya çalışmak beyhude. Ama ne oluyor? Elbette herkes mahkemeye gidecek. Bizim de başımıza bir sıkıntı gelse biz de mahkemeye gideceğiz. Mahkemeden aldığımız beraat kararı da varsa, ceza kararı da gelecek için elimizde bir delildir. Ne için? Bu mahkemeler düzgün çalıştı mı, çalışmadı mı? Onun için ben hakimler tabii en büyük mesuliyet altında, bunu bilelim.
Çünkü
Bir de bu da aynı zamanda tıpkı Sayın Kılıçdaroğlu'nun söylediği gibi bir uyarı mı? Hani orada Sayıştay'a gitti, sizden de şimdi yargıya, mahkemelere mi gidiyor o, o uyarı?
elbette şöyle mahkemelere, yargıya gitme meselesi diye değil. Bu siz, biz iktidara, e, tabii biz iktidara geldiğimiz zaman en önemli konu, yani ekonomi önemli elbette, dış politika önemli, bunların geçim derdi önemli ama bir numaralı mesele adaletin tesisidir.
Vicdan meselesi mi bu?
Öyle bir sistem kurulmalı ki yetkililer adalet mekanizmasına müdahale edememeliler. Bu sağlanırsa memlekette adalet te- tesis edilmiş olur. Ama bu sağlanamazsa sadece iktidarı memnun etmek için hakimler e, çaba içine girerlerse o zaman o memleket yaşanamaz bir hale gelir. Bunu, bu bizim çözmek mecburiyetinde kaldığımız bir numaralı meseledir, adalet. Şimdi hep biz ahlaktan bahsediyoruz, iktidar da bahsediyor. Ama adil olmak, ahlaklı olmanın bir numaralı meselesidir. Ahlaklı diye iddia eden bir insan adalete güvensizliği tesis ediyorsa o insanın adalet, ahlakı yok demektir. Güven adaletle tesis edilir. Güven olmadan bir ülkede kimse huzur içinde yaşayamaz. Dürüstlük de bununla ilgilidir, yolsuzluk da bununla ilgilidir, israf da bununla ilgilidir. Bu milletin mali imkanları, işte biz bunu bütçe harcamalarında özellikle görüyoruz. Eğer çarçur ediliyorsa bu ahlaki bir sorun var manasına gelir. Onun için burada bizim en önemli meselemiz adaletin, hukukun tesis edilmesi, adaletin sağlanması ve herkesin başı sıkıştığında, haksız bir muameleyle karşı karşıya kaldığında mahkemelere gidip kendi hakkını koruyacağına inanmasıdır. Bu bir numaralı. Ondan sonrakilerine gireriz.
Efendim.